Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Kayseri Şeker Fabrikası Anonim Şirketi özel durum açıklamasında bulundu arkadaşlar. Pancar bedeli ödemeleri hakkında, evet, güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Şeker üretiminde ham madde olarak kullanılan pancarın üretimini gerçekleştiren çiftçilerimizin ürettiği pancar bedeli toplam 7 milyar 677 milyon 149 bin 987 Türk lirası olup üretim döneminde aynı ve nakde vas olarak 3 milyar 200 milyon 463 bin 953 TL ödeme yapılmış olup kalan 4 milyar 476 milyon 686 bin Türk lirası tutar 13-16 Şubat tarihlerinde çiftçilerimizin hesaplarına yatırılacaktır. Kamuoyuna duyurulur, saygılarımızla dinliyor. Evet, Kayseri Şeker 4.476 milyon, yani 4 milyar 476 milyon liralık bir nakit keş ödemesi yapacakmış çiftçilere 13-16 Şubat 2024 tarihlerinde bunu kamuya aydınlatma platformuna bildirmiş gözüküyor. Evet arkadaşlar, lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.